Cehennem oldu. Cehennem oldu burası. Abi.
Korkma İsmail, korkma İsmail, korkma İsmail, korkma.
Bismillahirrahmanirrahim.
İsmail, korkma İsmail, korkma İsmail, korkma. İsmail, korkma İsmail, korkma.
Tamam, sakin olun gençler.
İsmail, korkma İsmail, korkma.
Camı kapat.
Camı kapat İsmail, kapat, İsmail, kapat.
Kapat.
Kapat, kapat, İsmail, kapat, kapat, kapat.
Kapat.
Kapat. Kapat, korkmayın, korkmayın, arabayı korkmayın. Korkmayın.
Kapat.
Korkmayın.
Korkmayın, korkmayın.
Korkmayın lan.
Korkmayın.
Korkmayın.
Açıyorum.
Açma, açma.
Hasbinallah. Hasbinallah. Oh. Hasbinallah. Allah. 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 Abi. Abi benim. Ah, arabada bir şey yok abi. Arabada bir şey yok. Ah.